Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle 18. yüzyılın şaşırtıcı moda takıntılarını inceliyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi gözlerinizi kapatın ve 18. yüzyılda olduğunuzu hayal edin. Kraliyet sarayında bir baloya davetlisiniz. Kadınlar kabarık elbiseleriyle, erkeklerse zarif ceketleriyle süzülüyor. Ama o da ne? Nasıl desem ortalık pek de hoş kokmuyor. 18. yüzyılda kişisel hijyen pek de ön planda değildi. İnsanlar sık sık yıkanmaz, hatta bazıları hayatları boyunca hiç duş almazdı. Avrupa'da suyun hastalık taşıdığına inanıldığı için insanlar sık sık duş almaktan kaçınırdı. Peki çözüm neydi? Tabii ki bolca parfüm. Ama parfüm yetmezse ne yaparsınız? İşte burada o meşhur peruklar devreye giriyor. O dönemin modası sadece güzel görünmek değil, kötü kokuları da gizlemek içindi. Pudralı peruklar, parfümlü mendiller, lavanta keseleri. Bunlar 18. yüzyılın olmazsa olmazlarıydı. Saraydaki davetlerde güzel kokmak bir lüks değildi, sosyal bir zorunluluktu. Neden mi peruk giyiliyordu? Dönemin modasına uymak için mi? Evet, ama asıl sebep neydi? Hastalıkları gizlemek. 18. yüzyılda Avrupa'da frengi gibi hastalıklar saç dökülmesine neden oluyordu. Özellikle Fransa ve İngiltere'deki soylular kelliklerini gizlemek için devasa peruklar kullanıyordu. Pudranın içeriği ne mi dersiniz? Tamamen zehirli bir karışım. Bugün saçımıza sürdüğümüz ürünlere dikkat ediyoruz. Ama 18. yüzyılda durum farklıydı. O dönem kullanılan peruk pudraları sadece nişastadan yapılmıyordu. İçinde beyaz kurşun, arsenik ve tebeşir gibi zararlı maddeler de vardı. Yani güzel görünmek uğruna insanlar farkında olmadan kendilerini zehirliyordu. Bir de yetmezmiş gibi peruklar yangın tehlikesi yaratıyordu. Şöminenin yanında fazla durmak mı? Kötü fikir. Peruklar son derece yanıcıydı ve birçok trajik kaza yaşandı. O dönemde mum ışığında balolar düzenlenirdi ve birçok kişinin perukları bu mumlara takılarak alev almıştı. Bu yüzden bazı aristokratlar uzun şişelerde saçlarını nemli tutacak sıvılar bulunduruyordu. Peruklar sadece moda değil, sosyal bir statüydü. Bugün lüks çantalar nasıl statü göstergesi ise 18. yüzyılda da peruklar aynı şekilde bir statü göstergesiydi. Daha büyük ve daha gösterişli bir peruk daha yüksek bir statü demekti. Fransa'da Kral 14. Louis gösterişli peruklarıyla gücünü vurgulamak için modayı başlatan ilk isim oldu. Her güzel şey gibi bunun da sonu geldi. Vergi ve peruk modasının sonu. Bu çılgınlık öyle bir seviyeye ulaştı ki İngiltere 1795'te peruklara özel bir vergi koydu. Vergilerin yüksek olması sebebiyle zamanla daha az kişinin takmasıyla yavaş yavaş bu moda da ortadan kalktı. Bugün peruklar hala moda ama daha doğal görünümlü olanlar tercih ediliyor.
Ama tarihe baktığımızda bazı moda akımları sadece estetikle ilgili değil, statü ve sağlıkla da doğrudan bağlantılıydı. Peki ya günümüzde öyle mi? Moda sürekli değişiyor ama tarih tekerrürden ibaret. Sizce günümüzün en garip trendi ne? Yorumlara yazın, bir sonraki bölümde en ilginç olanları konuşalım. Bugünlük benden bu kadar.